Şu anda.
Selin, Selin seni de görelim.
Sırası. Evet, sırasını bekliyor.
Selin bayağı bronzlaşmış.
<laughs>
Selin?
Evet, geri. Bak bakalım yanmış mı yanmamış mı? Şöyle bir al bakalım kulağına kulaklığı.
Selin merhabalar.
Selin selam.
Merhaba.
Çok hoş gözüküyor.
Duyabiliyor musunuz?
Duyuyoruz, duyuyoruz.
Evet, gayet
Sen bizi duyuyor musun?
Duyuyorum, evet.
Selin,
Nasılsınız?
iyi.
iyi sen?
Çok iyi görünüyorsun.
Ay çok kötüyüm aslında, biliyor musunuz? Yani hiç fark etmeden rüzgarda.
Gayet iyi gözüküyorsun.
Ben bir de çok beyaz tenliyim. O kadar kötü yanmışım ki dünden beri.
Selin, evlilik yıl dönümünüze çok az bir süre kaldı. Ne planlıyorsunuz?
Evet.
Var mı birbirinize güzel sürprizleriniz?
Planladık. Çok sevdiğimiz bir sanatçının bir sahnesi olacak o gün. Çok çok sevdiğimiz bir sanatçının.
Ben değilim o.
<laughs> Ona gideceğiz inşallah
Kim?
Kim?
Bodrum'da.
Kim?
Kim?
Ebru Gündeş.
Aa, Ebru Gündeş'le kutlayacaksınız.
Aa, çok güzel.
Peki Selin, evde Selin'in elinden gelmeyen iş yoktur deniliyor. Çok güzel ev kadınları çekip çevirmek. Tekneyi çekip çevirmek kolay mı? Tekne tatili zordur.
Onu da biraz annemden öğrenmişim. Ama burada sağ olsunlar bize çok yardımcı oldular. Bana kimsenin ihtiyacı kalmadı.
Selin, peki aradan geçen zamanda romantizm azalıyor mu? Mesela Mustafa sana hala seni seviyorum diyor mu her gün? Çünkü her gün söylüyormuş bir ara.
Çünkü Mustafa sanatçı olduğu için onun fıtrat olarak romantizmi hiçbir zaman azalmıyor.
Ay ne güzel.
Günde birden daha fazla söylüyorum.
Günde birden daha fazla.
Sorabilirsin yani, teyit alabilirsin.
Doğru, doğru söylüyor.
<laughs>
Ne yapıyorsun Mustafa? Sabah uyanır uyanmaz güzel karım seni çok seviyorum.
Yok, uyanır uyanmaz değil çünkü ben o sırada uyuyor oluyorum.
Ha?
Yani şöyle spontane dakikalarda diyeyim. Böyle içimden geldiği anlarda söylüyorum. Çünkü bunun bir saati, vakti, günü, işte karşılık bekleyerek söylemesi de olduğunu düşünmüyorum. Yani bir insana seni seviyorum dediğinde bunun yanıtı ben de seni seviyorum gibi böyle otomatik olarak çıkmamalı. İnsan sevdiğini çok farklı şekilde de gösterebilir. Ben dile getirmeyi seviyorum bunu.
Peki Selin şunu da soralım. Evlendikten sonra Mustafa'nın imajında da değişim oldu. Kıyafetleri, her şeyi. Nasıl ele aldın Mustafa'yı? Önce nereden başladın?
Şunu biraz uzak tutar mısın bana? <laughs> Kıyafetlerden başladım.
Ne yaptın? Gardırobu açtın, o renkli çiçekli gömlekleri falan attın mı? Anlatsana biraz.
Yaktı, yaktı, benzin döküp
Yok atmadım, hayır. <laughs> Yok yok. Yok atmadım. Topladım hepsini bir yere.
ihtiyaç sahiplerine dağıttı.
İhtiyaç sahiplerine dağıttık.
Evet, karşılığında nasıl bir alışverişi? Hı.
Karşılığında da spor. Yani nasıl söyleyeyim, daha günlük hayatta da giyebileceği şeyler. Sahnede de böyle çok cafcaflı şeyler giymiyor artık. Bence yaşına da daha uygun olduğunu düşünüyorum. Ben şimdi tabii okuduğum Yani üniversitede okuduğum branştan, daldan esinlenerek elimden geldiğince ona bir dolap hazırlamaya çalıştım.
<chuckles>
Eski fotoğraflarına, eski konser görüntülerine bakınca ne diyorsun? Aranızda ne konuşuyorsunuz?
Ben biraz gülüyoruz.
Bana şöyle diyor.
<chuckles> Ne düşünüyordum bunları giyerken?
Yani diyor hiç ay görmedin mi diyor ya. Yani görmedim mi? Yani şu karşında görünüyor. Ben de biraz teslimiyetçi bir yapıya sahibim. Yani o anda kimle çalışıyorsam bunu yap, bunu giy, bunu et dediğimde o konuda onun dediklerine uymaya gayret ederim. O dönemde de hatırlarsınız ya bir ara böyle bir rengarenk herkes papağan gibi geziyordu böyle bir.
Hı.
Öyle bir furya vardı.
Evet.
Fakat şimdi bu furya 3 ay sürmüş. Biz 3 sene bunu yapınca çok komik oluyor.
<chuckles>
Yani şimdi ise biraz daha net çizgilere, gördüğünüz gibi son derece netim.
<chuckles>
Evet.
Mayo dışında çiçekli bir şeyim yok arkadaşlar.
<laughs> Evet.
Mustafa resmen gençleştin Selin'le birlikte.
Evet.
Evet.
Ya evet bak gençlik iksirim burada. Öyle söyleyeyim yani.
Oo.
Peki şunu da soralım. Tekne tatilini pek bilmiyoruz, yapmadık Müge'yle. Böyle komşuculuk oynar mısınız? Mesela arkada bir tekne görüyoruz. O teknenin sahibiyle konuşur musunuz? Sohbet ediyor musunuz?
Ya daha çok tekneye gelirken teknede olan arkadaşlarımızın olduğu yerlerde durmaya özen gösteriyoruz.
Heh. Hı.
Çünkü onlar bize geliyor, biz onlara gidiyoruz. Bir gün bir arkadaşımızda hep beraber toplanıyoruz, denize giriyoruz. Akşam biz de toplanıyoruz, hep beraber yemek yiyoruz gibi. Yani aslında ev gibi yalnızca hareket edebiliyor.
Hı hı.
Yüzen bir ev.
Evet.
Evet, bir de şöyle bir
<chuckles>
Bir de bunu tercih etme sebebimiz tamamen pandemi şu anda.
şansı var.
Hı.
Ama biraz tekne fiyatları da uçmuş galiba.
Arın nerede bu arada? Ben Arın'ı çok merak ediyorum.
Öyle duyduk. Temmuz ve Ağustos ayında oldukça uçtular.
Teknede Arın nerede?
Biz Haziran ayında biraz daha erkenden yaptık.
Evet, erken fırsat.
Kurtardınız.
Evet.
Evet, erken tatil fırsatından biz istifade ediyoruz canım.
<chuckles>
Şöyle bir durum var. Şansa hiç planlamadığımız halde burada karşılaştığımız ahbaplarımız oldu. Çok güzel bir 7 gün geçirdik. Böyle çalgılı, sohbetli, müzikli, keyifli oldu.
Geceleri ceceli konserleri var koylara.
Hatta şöyle beraber bir tık yürüyelim beraber kulaklıkla.
Evet, duyuyoruz.
Evet.
Evet.
Bak gördüğün gibi ben
Gitarımız da
Bravo.
gitarım.
burada.
Nerede benim klavyem tatlım? Bak şimdi burada bir şaka değil.
Klavyeleri orada.
Ben bayağı bildiğin suyun içine stüdyo kurdum.
Klavyeleri orada.
Bak görüyor musun?
Bravo.
Hey maşallah.
Aa, çok iyi. Mustafa hazır tekneyi gezdiriyorken şu kamerayı diğer tarafa bir çevirseniz de bir tekneyi görsek, teknenin içini görsek.
Yani teknenin için normal. Hareket ettiğimde kesilmesinden.
Tekne normal. <laughs>
Kesilmesin diye korktuğumuz için bu alandan kıpırdamıyoruz. Çünkü çok zor çekiyor telefon.
Çünkü az önceki iki o sebeple eğer son
Ya,
Dışarı doğru şöyle, evet.
bağlantmıyorsak mahvolmuyor. Gel yan yana şöyle yürüyelim.
Şöyle kulaklıkla.
Çok tatlısınız. Çok tatlısınız.
Mustafa, Denizi
Kamerayı çevir istersen.
Ay çok güzel.
Ay çok güzel.
o kadar özledik ki röportajın <laughs> sonunda belki kendini bizim için sesli numara
Ya
<laughs>
atarsın.
ben sizi çok iyi anladım. Şu anda amaç aslında sanal bir tatil yapmak değil mi?
Evet.
Doğru anlıyorum.
Evet, aynen öyle.
Ay, görüyor musun şu anda?
Gözümüz gönlümüz açıldı biraz.
Şöyle üstte 4.5G Göcek yazarken <laughs> sevgili izleyenler, size Göcek'ten bildiriyorum. Ben Kanal B muhabiri Mustafa Ceceli.
Oo.
<laughs> Çok iyi.
Şu anda ama spoiler da vereyim mi?
Harikasınız.
Şu kim, şu kim, şu teknedeki kim?
Şu kim? Evet, söyle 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 kim kim?
Yok yok, yapma.
Komşularından bahset.
Vallahi kimseyi tanımıyorum.
<laughs>
Bak birazcık böyle bir mavi su özlemini şöyle bir gidermiş olalım.
Ay çok güzel.
Evet, Ceceli çifti Göcek'ten bildiriyor.
İzleyicilerimizi
Peki, size çok çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Kısa kesmeyin ya.
Biz teşekkür ederiz.
teşekkür ederiz. Şimdi burada umarım rüzgar fazla yoktur ve bizi net duyuyorsunuzdur.
Gayet net.
Herkese çok sevgiler gönderiyoruz. Bizim için harika bir dönem oldu. Dün yeni şarkımız Gün Ağarmadan çıktı. Onun heyecanını burada yaşadık.
Evet. Çok güzel.
Siz her zaman uğurlu geliyorsunuz. Hatırlarsın önceden ilk defa sizin yayınınızda şarkımı söylemiştim ve şu anda inanılmaz gidiyor.
Evet.
Ay ne güzel.
Aynı şekilde şu anda da ilk gününde 1 milyona ulaştı şarkı. Ondan
Çok iyi.
Çok iyi.
dolayı da çok sevinçliyiz. İnşallah artık dönünce stüdyoda bir canlı canlı
Tamam.
Bekliyoruz.
program yaparız.
Bekliyoruz.
Bekliyoruz dört gözle.
Selin, seni de bekliyoruz. Görüşmek dileğiyle.
İyi tatiller.
Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın. İyi
Biz
Bay bay.
yayınlar. Bye bye.
teşekkür ederiz.
Evet, ne yapalım? Bir ayrılık haberiyle devam edelim.